Olmadı. En son hani şey oldu bak. Olacağı ben sana söyleyeyim. Buradan bak, buradan.
Kulağım
Buradan tokat hazırladı, sen daha tokat hazırlamadan böyle yaptın bak.
Abi kulağıma geldi ya, duymuyorum abi şu an.
Bak hafiften bana atar gibi yapsana bak. Bak, bak, bak göster.
Kayıt.
Patron beni sorun mu? Şuradan bırak istersen Kübra da şöyle gel.
O yandan alacaksın ya, sıkıntı olmayacak.
Direkt burayı kapatma. Tam.
Yüzünü dönmesi gerek yok.
Birazcık geri doğru gel. Kalkıl falan. Ya.
Ne yapayım oğlum? Rahat böyle rahat.
Şey gibi konuşmayacak.
Oğlum ben bu işte sonuna kadar arkandayım, anladım mı?
Ağzıma laf.
Seninki şu anda zor olan.
Ay şöyle şey. Derdi yoklar diye diye niye doğdum bilmem niye götür. Evet.
Çok güzel. Anıl daha biraz da sağa dönerek bak. Daha yüzüne bak. Çok güzel. Eyvallah, tamam.
Oldu.
Gülme sen, gülme.
Ya burası sanki şey gibi düşünebiliriz hani.
O parayı durduracağız.
Burası Rehabi'nin mekanı. Hani Cengiz ve Çağlar zaten hani Rehabi'nin mekanına gelmiş hani emanet almaya gibi gösterebiliriz.
Hı.
Dur dur, kayıt şey yapmasın ya.
iPad'de nerede alayım? Biz kalktık. Biz kalkarken çekiyor mesela.
Evet.
Orada da arkadan böyle şey sallayarak hocam böyle çok hani ne ayaklar bunlar gibi.
Kalkıp böyle gittiler. Bir şey yaparız herhalde.
Kalkıp herhalde bir tokalaşma gibi yaparız.
Hadi eyvallah.
Allah Allah, ben şey öyle düşünmedim. Hani biz direkt
Ya Gülçin niye gülüyorsun ya?
Cümleyi bu. Hakan polise verdiği ifadede cinayet günü Almanya'ya gezi amaçlı gittiğini söylemiş. Bunu diyorsun. O değil. Hakan polise verdiği ifadede, tamam mı bak? Hani orada bir ayrı bir olay var. Cinayet günü Almanya'ya gezi amaçlı gittiğini söylemiş.
Direkt şey dese ya, Hakan ifadesinde diye başlasa.
Ha o da olabilir.
Çünkü zaten ifade polise verilir. Bir de uzun olunca söylemesi zor oluyor galiba.
Oğlum bu ne lan, Emrah gibi bakıyor, Allah belanı. Tedirgin ediyor. İşte okula falan uğra diyor. Neyse. Bu çocuk durduk yerde insanlara niye çatıyor anlamış değilim. Orada biraz şey artık sonu değiştiriyorum değil mi? Orada birazcık şey var hani bir merak var.
Aynen.
Böyle bir şey var, şaşırmışlık var.
Tabii.
Yani çünkü artık Cengiz de şaşırıyor. Bu manyak yani karşısındaki.
Onu işte Ali'ye bakarak sor istersen.
Ali'ye bakarak mı yaparım? Ona.
Hayır o öyle mi bilmiyorum. Ondan sonra kimin diyaloğu geliyor sen o önemli olan.
Pampa şeyden sonra bunu da diyorum, bir insan durduk yerde niye insanlara çatar dedim. Tamam mı?
Evet.
Sonra Ali'ye dönüyor. Yolda duran çocuğa gitti tekme attı. Böyle. Sus oğlum hadi cümleni söyle hadi.
Girmişsem, düşük girmişsem, yükseltsem bile o fark hani şey olur yani.
Geç kaldın hadi. Tamam sen cümleni söyle hadi. 3, 2, 1.
Hakan için bu namus meselesiyken babasının baskısı ve alemdeki namı da göz önüne alınırsa bu işi o yapmış olabilir.
İyi oldu.
Ne oldu bana ya?
Oha, bu sefer yine kaçırdım.
Seni ya Gazi'ciğim.
Aman abi bak bir de dur neyse.
Tam tutturuyoruz.
Kayıt. Kayıt.
Kalktın.
Kalktım.
Kalktın, diz vurdun. Çık hemen geri. Çok uzak. Ha, ittir şimdi. İttirmeye başla başla da çıkacaksın.
Oğlum sen beni ittirdin.
İttir.
Sen de beni ittirdin.
Emin sen ittireceksin. Emin sen onu ittirip kareden çıkacaksın.
Hani tutuşacağız, sen ittireceksin. Şöyle geldin. Bu bak.
Direkt. Biliyorum değil mi şimdi geçeceğim geçtiğinde başıma geldiğinde siz hemen geçeceğiniz yeri.
Ha.
Aynen aynen, ayık olun ha. Hadi.
Bizi bekliyor değil mi? Ayıptır. Bittiği anda basıp Tamam.
Tamam, kayıtta dursun hocam. Bir tanesi şey yap.
Kayıtta durmasın ya. Ya da fark et.
Niye?
Zaten gözükmedi ya şey.
Yakalanırsanız
Yok yok. Yakalanırsanız tamamen bilmiş olun.
Silah gözükmüyor zaten o şey.
aha evet.
Silah sonra mı çekeceğiz verirken?
Evet evet.
Gözükmüyor.
Evet, orayı ben de şimdi çekelim hocam, bir de ekstradan detay çekmek düşünüyorum.
Evet.
Tamam.
Çağlar bu Ali. Ali bu da Çağlar.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kameraya bakıyorum.
Nereye kamerasına bak oğlum?
<laughs> Kameraya bak oğlum ben.
Baktın mı?
Bu kadar bu sahne. Ama doğal olmadı gibi böyle çok herkes kasıldı. Olmadı bana.
Çok mu güzeldi gerçekten?
Kalk, hayır, çekil çekil. Çekil.
Hadi.
Hadi.
3, 2, A.
Bir dakika. Tamam hadi. 3.
3, 2, 1 kayıt.
Yani biz burada hani bir film yaptık, çıkardık. Kendi adımıza şöyle dedik, hani kısa film bu arada bu. Anlaşılacağı üzere hani. Biz Kıvanç'la gerçekten yani daha önce de uğraştık. Hani belki hepiniz biliyorsunuz ya da bilmeyen arkadaşlar için tekrar söyleyelim. Hani daha önce de uğraştığımız için ya bu bizim için hani sizlerle beraber hani hep beraber böyle hani hoş bir anı anlamında düşündüğümüz yani tamamen ilk bir proje, öyle söyleyeyim. Geriye dönüp baktığımız zaman yani ileride en basitinden çocuklarımıza anlatabileceğimiz hani güzel bir anı olsun. En başta hep öyle düşündük. Öyle başladık ve en sonunda dedik ki ya boş verelim geleceği, biz anı yaşayalım, beraber dedik eğlenelim yani şu akşam vakti toplanıp hani. Dedim. Çok teşekkür ederim. Kıvanç, sen
Bana bir şey kalmadı ama öncelikle herkese çok teşekkür ederiz bu soğuk havada geldiğiniz için. Gerçekten kendi ekip arkadaşları son dakika gelenler oldu, siz bir saattir gelenler falan var. Herkese çok teşekkür ederiz. Ben film hakkında teknik bir şey söyleyeyim.
Ya biz şey için çağırdık. Yani milleti topladılar kısa film için başyapıt yaptık diye bir şeyimiz yok. Kendi çapımızda bu zevk alarak, yani festival filmi değil de izlerken herkesin böyle zevk alacağı böyle sıkıcı ruhsal filmler değil de öyle bir şey yapmaya çalıştık. Film hakkında şunu söyleyeyim, hani ilk başta ya bu sahne buradan buraya geçti, buradan buraya geçti, hani burası neresi gibi şey olmasın ama sonlara doğru açıklanıyor. Yani hani böyle bir panik durumu olmasın. Onun haricinde lafı uzatmam yok. Herkese çok teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz. Birazdan başlayacağız.